Gençler selamünaleyküm. ipad9 nesil 90 FPS Tom hoş geldiniz. Dur aga. Şu fight'ı gerçekleştirelim.
The blue team has scored for the first time.
Güzel aldık. ipad9 nesil 90 FPS Tom hoş geldiniz. Tekrar söyleyeyim. Gençler bugün farklı bir hesaptayım. Gördüğünüz üzere kapak resminden de görmüşsünüzdür. Aa, yeni hesabım göçten işgalcili falan filan. Şöyle söyleyeyim, benim bu oyunda en sevdiğim set.
Expired!
Oh güzel aldık var ya, iPad bir çevirmişim. <laughs> En sevdiğim set işgal setidir gençler. Bu hesap arkadaşımın hesabı. Bir süreliğine bu hesaba geçtim. Artık bir gün mü olur, iki gün mü olur, bir hafta mı olur? O belli olmaz. Hasar baksaydı lan.
Nice shot!
Ne
Reloading!
yaptı lan adam? Gençler bu videoyu böyle paylaşayım mı? <laughs> Ciddi söylüyorum bak. Videoyu böyle paylaşayım mı? Lan var ya, bu neydi lan? Adam direkt pes etti gençler. <laughs> Ciddi bu videoyu böyle paylaşacağım bakın. Size bari açıklamasını yapayım. Normalde hiç böyle video paylaşmam ama komik olduğu için paylaşıyorum. Gençler bugün bu hesaba bir arkadaşımın hesabı bu. Bir süreliğine buna geçtim. İşgalci seti oyunda en sevdiğim set olduğu için bu hesaba geçtim. Bir süreliğine tabi bundan bir iki video paylaşırım. Güzel bir hesap, vallahi bayağı çok sevdim. Dediğim gibi gençler böyleydi. Video çok çok kısa oldu. Kusura bakmayın. Komik olduğu için paylaşacağım zaten. Yarına güzel bir video çıkarırım gençler. Bootcamp falan. Sonuna kadar izlediyseniz diyeceğim de video zaten <laughs> bayağı kısaydı. Gene de sonuna kadar izlediyseniz teşekkürler gençler. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.